Değerli arkadaşlar, bu dersimizde de Aleviliğin tarihi arka planına şöyle bir göz atalım bakalım. Nereden nereye gelmişiz? Alevilik çeşitli kültür ve inançlardan etkilenerek 13. ve 14. yüzyıllar arasında Anadolu'da şekillenmiş dini bir harekettir diye başlayalım. Malumunuz ortalama 200 yıl süren bir göç olayı var. Orta Asya'dan, Horasan bölgesinden kalkıp Anadolu'ya bir göç olayı var. Bu Moğol istilasıyla şununla bununla başlıyor, kuraklıklarla vesaire etkileniyor. Ve dediğim gibi 200 seneyi bulan bir göç olayı var. Bu birden şimdiki anlamda bir göç gibi algılamayın. Yani bugün efendim Hakkari'den İstanbul'a taşınan bir adam otobüse yüklüyor eşyasını, 1,5 günde ortalama İstanbul'a varabiliyor. 2 günde İstanbul'a varabiliyor. Ama bu böyle bir olay değil. Yüzyıllarca süren uzun vadeli bir göç olayı. Neden bunu bastırarak söyleme ihtiyacı hissediyorum? Çünkü bu insanlar efendim bu uzun yolculuk sırasında uğradıkları yerdeki insanların kültürlerinden, inançlarından, ekonomilerinden, hayata bakışlarından vesaire etkileniyorlar. Ve zaten henüz sağlamlaşmamış olan inançları üzerinde bir takım etkiler meydana geliyor. İşte bu konuya biraz değinelim bakalım. Evet, ortalama 200 yıl süren bir göç, yolculuk ve bu göç sırasındaki yerlerde karşılaşılan topluluklardan etkilenme göz ardı edilmemelidir. Alevilik bir bakıma 10. yüzyıldan itibaren Türklerin İslam dinini kabul etmeye başlamasıyla birlikte yarı göçebe hayatı yaşayan muhtelif oymakların yeni din ile birlikte daha önce sahip oldukları din anlayışını mezcetmesiyle ortaya çıkmış bir inançtır. Evet, Alevilik Türklerin Müslümanlığı kabul etmesiyle başlayan, eski dinleriyle yeni dinlerinin karışımı olan bir inançtır bugün Alevilik. Bunu göz ardı etmeyelim. Peki bu geçiş neden sağlayamadılar? Madem Müslümanlığı kabul ettilerse neden birdenbire Müslüman olamadılar? Az önce dediğim gibi insanların bulunduğu eğitim durumu, ekonomik durum ve sosyal durum bunda etken olmuştur. Şehirde yaşayan insanlar, medrese eğitimiyle, kitabi İslam'la yakın teması olan insanlar hızla Müslümanlaşırken kırsalda kalan, hayvancılıkla uğraşan, göçebe hayatı yaşayan insanların Müslümanlaşma süreci çok daha yavaş ve uzun vadeli olmuş. Hatta bu göç sırasında bu olgunlaşma tamamlanamadığı için de yarım bir dinle yola çıkmıştır bu bahsettiğim Türk grupları. İşte bu yüzden de ana sıkıntı buradan kaynaklanıyor.
11. 12. yüzyıllarda Anadolu'ya taşındığında buradaki bazı eski kültürlerden etkilenmiş. Neden? Çünkü inanç tam olgunlaşmamış. Çünkü bakın yolda dediğim gibi hani İsmaillik de bu işe dahil. İsmaili dailerden de etkilenmiş bugün Aleviler. Bugün Aleviliğin içerisindeki savunulan noktaların bir kısmında da o hani bir nevi bazılarının terörist diye adlandırdığı İsmaili grupların da etkisi olmuş. Onların da hayata bakışı olmuş. Çatışmacı gruplarla alakalı bir takım etkileşimleri olmuş. Evet. Dediğim gibi Anadolu'daki inançlarla da bu hususta etkilenme olmuştu. Hristiyanlıkla ve eski inançlarla alakalı. Daha sonraki yüzyıllarda hurufilik ile, batınilik ile, yüzeysel olarak da 12 İmam Şiiliği ile karşılaşmış, onlardan da bazı telakkiler alarak senkretik bir yapıya sahip olmuştur Alevilik. Bakın nereden bakarsanız bakın, İslami düzenli bir eğitim alamamadan kaynaklanan sıkıntılar hep durmadan gözümüzün önüne gelecektir. Bunun farkında olalım. Kızılbaş kültürünün anatomisine baktığımızda İran ve Anadolu'daki yerli inançlardan, Hristiyanlıktan, felsefe ve tasavvufi fikirlerden, eski Hint, Çin ve Türk dini geleneklerinden etkilendiği ve bunların bir karışımı olduğu görülür. İşte dediğim gibi eğer sen Müslümanlığı kabul ettiysen tamamen o işe yoğunlaş ve onu sağlamlaştır. Ama tam manasıyla kamil bir Müslümanlık bilgisi elde edilemediğinden dolayı insanlar ne bulmuşlarsa, neye güvenmişlerse, neye inanmışlarsa, ne işlerine gelmişse ona tutunmuşlar. Biraz ondan, biraz bundan derken karma bir anlayış ortaya çıkmıştır. Bu da gözden kaçırılamayacak kadar bariz bir hakikattir. Fakat bu karışımda İslami inanç ve anlayışların önemli bir yer tuttuğu da gözden kaçırılmamalıdır. Evet, bugün bazı Alevi aydınların kabul etmemesine rağmen Alevilerin inançlarındaki en büyük pay yine sağlam İslami inançlara dayanıyor olmasıdır. Alevilik İslam içi midir, İslam dışı mıdır tartışmalarında Alevi kökenli bazı materyalist yazarlar Doğu blokunun yıkılmasından sonra Alevi kimliğine tekrar döndüler. Daha önceki dersimizde bahsetmiştik. Bir zamanlar aldıkları eğitim sebebiyle efendim sosyalist bir zihniyete sahip olmuş. O hususta mesafe almış. Fakat Doğu blokunun yıkılması, Rusya'nın dağılıp çökmesi, komünizmin artık gözden düşmesi üzerinde kendilerine yeni bir liman arayan Aleviler ne yapmışlar? Materyalist bir yapıya bürünmüşler ve bütün değerlendirmelerinde bu anlayış üzerinden devam ettirmişlerdir.
Aleviliğe materyalist bir şartlanmayla baktılar. Onun inanç boyutunu, dini karakterini görmezden geldiler. Hatta Aleviliği materyalizm olarak tanımlayanlar oldu. Neydi bu isim? İsmail Kaygusuz diye size o tanımlamada vermiştik. Aleviliği bir materyalizm olarak değerlendiriyor. Şimdi hakikate baktığımız zaman şöyle bir çevremizdeki Alevi dergahlarına şuralara baktığımız zaman siz bunun böyle olduğuna inanabiliyor musunuz? Mümkün değil. Bir zamanlar nasıl Şah İsmail Kızılbaşları kendi iktidar hırsı için kullanmışsa 70'li yıllarda da Marksist-Leninist kesim kendi siyasi emelleri için Alevi gençleri kullanmak istedi. Evet, bir zamanlar Şah İsmail nasıl siyasi entrikalarla Alevi, Kızılbaş kökenli insanları kendi tarafına çekmeyi başarmışsa, bu 70'li yıllarda üniversite eğitimi görmüş o zihniyetteki insanlar da Alevi gençleri bu hususta etkilemeye çalıştılar. Dedeleri ve geleneksel Aleviliği gözden düşürmeye uğraştılar. Fakat sonunda bu insaf sahibi insanlar bu işin bir yanlış bir yol olduğunu fark ederek dönüşe başladılar. Selçuklularda ve Osmanlılarda Alevi sözcüğü kullanılmamıştır. Şimdi Aleviliğe hani inceliyoruz ya, Alevi, işte geçen dersimizde de bu Alevi kavramını ilk olarak nerelerde kullanılmış, ben bunlara da değinmiştik kısmen. Selçuklu ve Osmanlı kroniklerinde Alevi tabiri pek geçen bir kavram değil. Bu ismin belgelere geçmesi 100 yıllık bir olaydır. İşte Baha Said döneminde, İttihat ve Terakki döneminde kullanılmaya başladığında ifade etmiştik. Alevilik konusunda araştırma yapan bazı kişiler Aleviliği çözemediğini ifade ediyor. Bazıları Aleviliği bir sır olarak tanımlarken bazıları da ortada birden fazla Alevilik olduğunu dile getiriyorlar. Ki yıllar önceki bir gazetede röportaj yapan bir araştırmacı da uzun yıllardan beri Aleviliği araştırıyorum ve Aleviliği çözemedim diyor. Aleviliğin ne olduğunu anlayamadım diye açık beyanları vardır yani. Şimdi mesela bazı dedeler Aleviliğin bir sır olduğunu söylüyorlar. Nedir bu sır? Neyin sırrı bu? İşte bu da inşallah açıklanacak ileriki derslerimizde. Birden fazla Alevilikten bahsetmiştik zaten. Herkesin kendine göre oraya buraya çekerek bir Alevilik oluşturma hedeflerinden de bahsetmiştik. Bunun sebebi Anadolu'da Aleviliğin yazılı kültüre olan yabancılığıdır. Evet, bir dinin, bir inancın bir kanonik yapısı yoksa, bir kitabi temeli yoksa ne olur? Bu devamlı suistimal edilir. Herkes kendine göre oraya buraya çeker. Bugün mesela ehli sünnetin inancı, biz Türkiye'de yaşayan genel çoğunlukla Müslüman olarak Edirne'den Kars'a kadar, efendim Sinop'tan Antalya'ya kadar nereden nereye giderseniz gidin, her yerde İslam'ın şartı bellidir, imanın şartı bellidir, Allah'ın haramları bellidir, Allah'ın emrettiği farzlar bellidir, namazın kılınış şekli bellidir, orucun başlama bitiş zamanı bellidir, orucu neyin bozduğu bozmadığı bellidir. Yani kimse kendine göre efendim bir din ortaya koyamıyor. Neden? Çünkü kitabi kaynaklarda herkesin belgeleri var. Tabii ufak tefek bazı nüanslar olabilir. Hadislerin farklı kriterlerinden dolayı ufak tefek nüanslar olabilir. Bu her zaman vardır. Bunda problem yok. Ama dinin temelini hiç kimse şu an kendi inancına, kendi zihniyetine göre yönlendiremez. Bu artık oturmuş bir sistemdir. İşte Alevilikte biz bunu göremiyoruz. Bu da çok acı bir gerçektir ki neden? Alevilerin kendine ait temelli bir kaynakları yoktur. Yani herkesin kabul ettiği kaynaklar, yani inanç ve ibadet noktasında herkesin şu şudur diyebileceği sağlam kaynakları yoktur. İnşallah varsa da biz bunların ortaya çıkartılacağı günleri bekliyoruz. Evet, bunun sebebi Anadolu'da Aleviliğin yazılı kültüre olan yabancılığıdır demiştik son olarak. İlk önce Aleviliğin orijinleri, yani soy, köken manasına tanınmalı. Bundan sonra insanlar değerlendirilmelidir. Yoksa insanlara bakarak Alevilik tanınamaz. Yani önce Aleviliğin ne olduğu anlaşılmalı, bu kabul edilmeli ve bunun üzerine insanlarla değerlendirilmeli. Yoksa insanlara bakarak siz Aleviliği değerlendiremezsiniz. Çünkü işte falanca yerdeki Alevilere bakın, Alevilik şöyledir dersiniz. Ama gelin falanca yerdeki Alevilere bakın, Alevilik böyle dersiniz, bu birbirine uymaz. Gidin mesela Tunceli'deki insanları gözlemleyin. Ha demek ki Alevilik böyleymiş deyin, bir tanım çıkacaktır ortaya. Bir Çorum'a gidin, efendim oradaki insanları inceleyin ve deyin ki ha demek ki Alevilik böyleymiş, bu da standartlara uymayacak. Mesela bir İzmir Narlıdere'ye gidin, oradaki tahtacılar üzerinden siz Aleviliği değerlendirmeye çalışın. Yine karşınıza farklı bir Alevilik modeli çıkacaktır ki bu da sizi gerçek bir tanıma götüremeyecek. Aksi takdirde yapılan araştırmalar sonuç vermez ve havada kalır. Aleviliği doğru anlamanın tek yolu Aleviliğin tarihini Safevi öncesi, Safevi sonrası olarak iki planda ele alarak incelemektir. Yani biz şimdi yavaş yavaş konunun derinliğine giriyoruz. Aleviliği gerçek manada anlayabilmek için Safevilerin siyasi etkilerini göz atacağız. Ve Aleviliği ve Kızılbaşlığı Safevi öncesi ve Safevi sonrası diye iki grupta ele almaya çalışacağız inşallah bir dahaki dersimizde. İyi günler.